Abim uyanmış, abim uyanmış. Günaydın.
Kerem.
Oo. Günaydın.
Dalga geçme.
Ne dalgası ya? Allah Allah. Ben de Nehir seni delirtmiş diye düşündüm ama pek öyle gözükmüyorsun.
Nehir neden beni delirtsin ki?
Hiç. Neden delirsin ki? Delirmedin mi?
Yok.
E, o niye o kadar mutluydu o zaman?
Bıraktığımız yerden devam ediyoruz Kerem.
Bıraktığınız yer? Tam olarak neresi orası?
Sözlenmek üzere olduğumuzu söyledi. Böyle büyük bir karar için bana yalan söylemiyordur herhalde.
Yok. Hiç bu konunun şakası olur mu? Ben böyle radikal kararlarda hep bir gülme gelir bana. Tam oradaydınız biliyor musun abi? Yani sözdü, nişandı. Tarihe ne karar verdiniz?
Nehir hemen olmasını istiyor. Ben uyurken çok acı çekmiş.
Sürüntü çok acı çekti. Çok.
Kerem. Hadi babamı anladım. Aramız kötüymüş. Da annem nerede? Arıyorum, telefonlarımı açmıyor. Sultan da bir şey söylemedi.
Gitmek zorunda kaldı. Yurt dışına gitti.
Beni böylece bırakın.
Ne yapsın kadın? Doktorla konuştu. Ne zaman uyanacağı belli değil dedi. Hatta uyanamayabilir bile dedi. Kadın da gitmek zorunda kaldı. Anladım. Ben de gideyim o zaman. Bak bak, için açılır. Bak. Aziz Korkmazer'e bak. Sen bu hallere düşecek adam mıydın? Maymun etmişler seni. Nehir, zehir nehir. Kız nehir, yılansın.
Büyük yutamazlar. Küçük parçalara böl.
Küçük parçalara böl Feride. Küçük parçalara böl. Bizi unutmana asla izin vermeyeceğim Aziz.
Feride, iyi misin?
Değilim. Ama iyi olacağım. O kadar iyi olacağım ki.
Sana kahve getirdim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nehir.
Ne var Kerem?
Bomba haberi bana niye vermedin? I am şok.
Hiç şokta gibi gözükmüyorsun.
Aa, e, abimin kafa hop gitmiş.
Aziz hakkında böyle konuşmanı istemiyorum Kerem.
Ben hiç değilse hakkında konuşuyorum. Senin gibi hakkından gelmeye çalışmıyorum. Nehir. Ee, söyle bakalım. O yılan aklından neler geçiyor? Gerçi abim bir kısmını anlattı ama dikkat et. Boşa basma Nehir.
Ben boşa basmam.
Hmm. Peki abimin bu durumu kalıcı değil. Sonra ne yapacaksın? Zehir Nehir.
Sonra?
Sonrasını sonra düşüneceğiz Keremcim.
Hmm. Peki Frido? Frido Hanım'ı ne yapacaksın?
Hiç. Ortalarda dolaşmasını, bizi izlemesini ve acı çekmesini istiyorum sadece.
Sinsir, yılan. Öğrenmişsin benden bir şeyler. Biz ortalıkta yokken holdingde epey eğlenmişsin ha. Ee, yüzükleri ne zaman takıyoruz?
En yakın zamanda.
Aa, o kadar hızlı yani.
Bu fırsat ikinci defa elime geçmeyebilir Kerem. Bence sen de benimle iyi geçinmenin yollarını arasan iyi olur. Malum. Holdingin hisselerinin bir kısmı bende. E, Nehir Korkmazer olmaya bu kadar da yaklaşmışken...
Aa, aa, aa. Hele şuna bak, hele şuna. Senden korkulur ha yılan.
Kork o zaman.
Aman Allah'ım. Korktum. Yeter mi? Ben gittim.
Nereye?
Çok önemli işlerim var. Koca şirketi ben yönetiyorum. Ben sizken nerelere düşmüştünüz baksana.
Pervin, her şey hazır ve eksiksiz olsun istiyorum. En ufak bir hataya müsamaha göstermeyeceğim, haberin olsun.